Herkese selamlar. A'dan Z'ye koşunun yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün de dışarıdayım. Dışarıdaki video konsepti çok daha rahatmış açıkçası. Şaka bir yana evde de çekmeye devam edeceğim ama bugün özel bir video çekiyorum. Çünkü bugün koşuya ilk dönüş antrenmanımı yapacağım. Eminim birçok koşucu içinde, birçok sporcu başka branşlar içerisinde de birçoğumuz bu ilk antrenmanları, sakatlık sonrası ilk dönüş antrenmanlarını böyle heyecanla, kaygıyla karşılıyoruz. Şu an sizin yaşadığınız tüm duyguların aynısını ben de yaşıyorum. Dolayısıyla da şu an saatim GPS'ini buldu ve şöyle bir yumuşak zeminde koşacağım. Özellikle bu tarz antrenmanlarda, yani sakatlık sonrası geri dönüş antrenmanlarında koşuya dönerken sert zeminden uzak durmamız gerekiyor. Çünkü sert zemin eklemlere ve kaslara, kemik yapımıza ekstra bir yük yüklüyor. Bunu istemiyoruz. O yüzden de mümkün mertebe yumuşak zeminde koşmaya gayret ediyoruz ki vücut buna bir alışsın, ilk antrenmana alışsın ve o sert darbelerden biraz uzak kalsın. O yüzden bugün böyle bir parkurdayım, böyle bir yumuşak parktayım. Emirgan korusundayım daha doğrusu, tam yerin adını vermek gerekirse. Tabii burada biraz inişler çıkışlar var ama güneş de olduğu için, orman böyle ağaçlar da olduğu için biraz rahat bir koşu olacak. O yüzden bugün sol ayak bileğimin burkulmasından yaklaşık 4. haftanın içerisindeyim ve neredeyse 4. hafta bitecek. Bakalım antrenman nasıl geçecek, hep beraber görelim. O zaman ben saatimi yavaştan başlatıyorum ve koşuya başlıyorum. Haydi bakalım. Evet. Başladık. Tabii burada biraz inişler çıkışlar var. O yüzden mümkün olduğu kadar yavaş iniş çıkış yapacağım. Şu anda ilk koşum olduğu için gerçekten neyle karşılaşacağım ben de bilmiyorum. Ya 20. dakikada bırakacağım ya da 30 dakika boyunca koşabileceğim. Bugün normalde 30 dakikalık bir koşum var. Çok yavaş tempo, easy koşacağım ve bugün bitireceğim. Ondan öncesinde de zaten koşmadığım süre içerisinde, yani bu 4 haftalık süre içerisinde biliyorsunuz bisiklet almıştım. Aynı zamanda kuvvet ve PT Akademi'de birçok defa mobilizasyon ve kuvvet egzersizleri yaptım. Hem ayak bileğime yönelik spesifik antrenmanlar yaptım geri dönüşü kuvvetlendirebilmek için. Şu an aslında bir nevi de onların ekmeğini yiyeceğim. Çünkü koşarken bu bölgeleri güçlendirmek, bilek bölgesini güçlendirmek çok önemli. O yüzden bugün ilk antrenman nasıl geçecek ben de merak ediyorum. Başladık bakalım nasıl gidecek göreceğiz. Şu andaki hissiyat sağ çok rahat, sağ tarafım yani sakat olmayan taraf. Solda böyle biraz böyle şey var. Bir hissiyat var böyle. Garip bir doygunluk hissiyatı var. Kesinlikle acı değil, onu söyleyebilirim. Ama böyle bir dolu, yani hareket kabiliyeti kısıtlı hissediyorum hala. Ama koşabiliyorum şu anda.
Nefes nefese kaldım ya. <laughs> Şaka bir yana, koşma paterni çok farklı olduğu için ilk koşu değişik hissettiriyor insana. Özlemişim ama. Bakalım şu an o sakatlık sonrasındaki ilk dönüşü hep sakatlık sürecinde en çok fark ettiğim şey bu arada. Gerçekten sabırlı olmak ve sakatlığı ilk ve son defa yaşamayacaksınız arkadaşlar. Sakatlık sadece bir kere yaşadık ve bitti olan bir şey değil. Her defasında sakatlanacaksınız. Belki başka nedenlerden dolayı, belki başka bir şekilde. Ama spor yaşınız geliştikçe, siz tecrübelendikçe bunları, bu sakatlıkları, bu sorunları kucaklama şekliniz de değişiyor. Ya daha sabırlı, daha süreci kabul eden ve bu işin bir parçası olduğunu kabul ediyorsunuz bu sakatlığı. Ya da etrafınıza, kendinize, her şeye kızarak dünyayı zindan ediyorsunuz. Hem kendinize hem de başkalarına. O yüzden buradaki süreci psikolojik olarak yönetmek de yine size kalıyor. Zor bir iş, kesinlikle zor. Ama bunu yönetebildiğiniz zaman çok daha olgun, çok daha iyi, daha disiplinli, daha kendinden emin bir sporcu oluyorsunuz. Hangi branşla uğraşırsanız uğraşın. Sakatlığı kucaklayabiliyorsanız bu çok iyidir. Şu an 4 dakika bitti. Değişik bir hissiyat yok. Sadece dediğim gibi bacaklar böyle dolu hissediyorum. Onun haricinde bir problem yok gibi gözüküyor. Bakalım 30. dakika sonrasında nasıl hissedeceğim. Bu arada dün Utku Hoca'ya gittiğimde, son kontrole gittiğimde bana şöyle bir cümle söyledi. Dedi ki ayağındaki travma çok fazla. Normalde ödemin inmesini beklerdik ama ödem inmemiş. Hala çok ciddi bir ödem var. Ağrım yok ama ödem olduğu için etraftaki bağ dokular çok rahat hareket edemiyor. Yani orada düşünün, bir sıvı var ve ayağınızın etrafındaki o sıvı, o şişkinlik nedeniyle hareket kabiliyetiniz kısıtlı. Şu an koşarken onu hissediyorum. Yani antrenman başlangıcıyla bu arada bir kilometrem doldu. 6.23 pace. Utku Hoca'dan bahsediyordum. Dedi ki yani ayak travman çok fazla aslında. Yani çok şiş hala. Ağrın yok. Ama sen normal sedanter bir birey olsaydın bu iş 2 ay sürerdi. Biz bunu 4 haftada noktalamayı hedefliyoruz artık. Bakalım, dönüşü yapmaya başladık. Şu an için iyi hissediyorum. Birinci kilometre bitti. Ve antrenmanın sonu nasıl hissedeceğim bakacağız. Yani antrenmandan sonraki süreç de önemli arkadaşlar. Antrenmanı yaptık. Burada kendimize çok dürüst olmamız gerekiyor. Çünkü antrenman sonrası ayak şişebilir, ağrıyabilir. Bunları iyi gözlemleyip ona göre gerekiyorsa frene basmak lazım ve koştuktan sonra doktoruma aynı zamanda feedback vereceğim. Hani şöyle geçti, böyle geçti. Ona göre görüş alacağız. Yani ağrı olursa bu protokol uzayacak. Dönüş protokolü. Olmamasını umuyoruz.
Çünkü bu iş bitti <laughs> diye dün konuştuk. Umarım öyle olur. Kıssadan ise dediğim gibi bugün hissiyatımı her şekilde paylaşacağım. Umarım hani bunu videoyu izleyenler için de bunu çekmememin nedeni ilham olsun, motive olun, motive olalım. Çünkü bu hepimizin başına gelecek, geliyor da. Yani bu videoyu yıllar sonra da izlediğiniz zaman, belki ben de yıllar sonra izlediğimde diyeceğim ki yani şunu da keşke söyleseydim ya da bunu iyi söylemişim ya da ben de kendi videoma bakıp diyeceğim iyi ki bunu yaşamışım, iyi ki başkalarının hayatına dokunabilmişim, iyi ki hani bunu izleyenler hani bir şekilde motive olmuşlar ve spor camiasına, koşu kültürüne bir katkımız bulmuş. Amacım da bu zaten. Bu kültüre, bu kitleye, koşu kitlesine, spor camiasına, dayanıklılık branşlarıyla uğraşan insanlara dokunabilmek, yol gösterebilmek. Bana sorduğunuz soruların çoğunu cevaplamaya çalışıyorum bilgim dahilinde ya da hani şöyle soruları yanıtlamıyorum. <laughs> Şöyle nasıl idman yapmalıyım? Yani bu çok kişisel bir soru. Ya da işte hocam asker ya da polislik sınavlarına hazırlanıyorum. Şöyle bir yarışım var. Ne yapmam lazım? Yani bilemem. Buna cevap veremez. Hiçbir antrenör veremez. O yüzden hani bunlar haricinde başka diğer sorular, yani daha böyle bilgi ve gerçekten o nokta atışı yapabileceğimiz soruları yanıtlamaya gayret ediyorum. Evet, şu an 10. dakikaya girmek üzereyim. Yine dediğim gibi ayağımda böyle bir dolu hissiyat var ama kafamı başka yere veriyorum. Yani şu an bu videoyu çekmemdeki neden de bir yandan başka bir işle uğraşmak. Yani odağımı, zihnimi ayağımdan biraz uzaklaştırmak. Bazen bu da işe yarar. Zihninizi uzaklaştırın demiyorum ki dinlemeyin. Yanlış anlaşılmasın. Ama odak noktam başka yerde şu anda. Bazen acıları, ağrıları psikosomatik olarak da hissedebiliyoruz. Bu ne demek? Psikosomatik olarak dediğimiz şey beyin bu acıyı kendi kendine üretebiliyor. Yani sanki canın acıyormuş gibi hissediyorsun. Çünkü orayı çok düşünüyorsun. Orayı çok düşünmemek de gerekiyor. Yani bir anda yaptığın işe odaklanıp birazcık akışta olmak en güzeli. Ben bugün bu videoyu açtım ki sadece hem kafam dağılsın değil, hem de siz izleyenlere hangi branşla uğraşırsanız uğraşın, sakatlık sonrası geri dönüşte neler yapmamız gerektiğini ve bu dönüş protokolü nasıl olması gerektiğini anlatmaya gayret ediyorum. Yine sakatlıklarda, dönüşlerde dikkat edilmesi gereken bir nokta, antrenmanlara dönüşten bahsediyorum yani. Vücudunuzun kaldırabileceği bir yükü vermekten geçiyor. Bu ne demek? Kalkıp eski günlerdeki gibi ya çıkayım işte hemen kaldığım yerden antrenmanlarıma devam edeyim. Sakın, sakın bunu yapmayın. Yine sakatlanırsınız. Yavaş yavaş. Bugün 30 dakika. Ertesi gün off.
Bir sonraki gün 45 dakika. Ertesi gün off. Sonra 60 dakika. Ve bunların hiçbirinde acı, canınızın acımıyor olması lazım. Yavaş yavaş progresif bir şekilde bugün böyle tecrübelerimi aktardığım bir antrenman oluyor. Ve sizler için umarım faydalı oluyordur. Bu bölüme kadar izlediyseniz unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Bu yayını beğenmeyi, paylaşmayı da unutmayın. Çok sevinirim böyle olursa. Çünkü amacımız daha çok insana ulaşabilmek. Bu videoları, içerikleri yayabilmek. Alttaki sorular bölümüne, yorumlar bölümüne sorularınızı görebilmek. Mümkün mertebe cevaplamaya gayret ediyorum. Ama başkaları da aynı zamanda yazıyor. Yani o da güzel. Başka sporcular başlarından geçenleri yazıyorlar. Bence bu çok değerli arkadaşlar. Yani hiç ben bunu atlattım, bunu yaşadım. Kendi iç dünyanızda değil. Bunu paylaşın ki başkaları da inanın okuduğu zaman çok faydalı oluyor. Bunu söyleyeceğim. Devam. İkinci kilometre bitti. Şu an 3'teyim. 15. dakikaya doğru geliyorum. Yani hafif dediğim gibi kısıtlanma durumu söz konusu. Burası da tam dümdüz bir parkur olmadığı için yavaşlıyorum direkt. Yani rampa yukarı olan bölümlerde direkt baskıyı azaltmak için yavaşlıyorum. İnişlerde yavaşlıyorum. Dikkatli bir şekilde devam ediyorum. Şayet bugün acım olsaydı antrenman içerisinde burada bir skala var. Yani benim uyguladığım bir skala. Diyorum ki antrenmana başladım. Ağrı durumum stabil. 10 üzerinden 10 maksimum. 1-2 diyelim, hissiyat var. Bu hissiyat antrenman içinde artmaya başlıyorsa, yani baktınız ki 3-4 oldu, hala artmaya devam ediyor. Üstüne gitmeyin, bırakın. Yani bu sizi daha da kötüleyecektir. Kötü bir duruma sürükleyecektir. O yüzden üstüne gitmiyor olmak gerekiyor. Ama 1-2 hala yönetebilirsiniz. Buna güvenip de antrenmanınızı da uzatmayın. Hani o günkü protokol neyse, o günkü kafanızda ya da doktorunuz söylediği neyse o plana bağlı kalın mutlaka. Çünkü koşacaksınız yani, ya da bisiklete bineceksiniz, yüzeceksiniz. Bugünler geri gelecek. Acele ederseniz o günü uzatırsınız sadece. Oh. Vay be, nefes nefese kaldım. Yani buradan da koşu ekonomisiyle bisiklet falan çok farklı. 4 hafta neredeyse koşmadım. Şu an bu rampada asla böyle olmazdım yani. Konuşsam da böyle olmazdım. Şu an oluyorum, ilginç. Düzeleceğiz be. Haydi bakalım. Bugün şunu fark ettim şu ana kadar. PT Akademi'de koşuya benzer trambolin üzerine sıçrama hareketleri yaptım. Koşu patenine benzeyen hareketler yaptım. Orada ne hissettiysem şu an burada da bunu hissediyorum. O yüzden orada yumuşak bir dönüş yapmak için PT Akademi fizyoterapistleri beni trambolin üzerinde hoplattı. Bunun videosu Instagram'da da var. Yani hopluyorum ama o kademeli bir darbe yüklüyor vücuda. Yani sizi alıp birden sert bir zemine sokmuyorlar. Sizi orada biraz böyle zıplatıyorlar. O zıplamanın faydasını şöyle gördüğümü düşünüyorum. Hissediyorum da aynı zamanda. Oradaki hissiyat neyse şu an koşarkenki hissiyatım da o.
Şu an dikkatli geçeyim buradan da gene bıkmayalım ya. Bu da dönüşü yumuşak bir hale getiriyor. Yani birden çıkıp dediğim gibi koşmuyoruz. Önce bunun bir protokolü var, tedavi protokolü. Önce bunları uyguluyoruz. Sonra yavaş yavaş yumuşak bir geçiş oluyor. Bunu da ayrıca paylaşmak istedim. Yani bu süreçte sadece sizin hani internette okuduklarınız ya da yapay zekaya sorduklarınız çok doğru. Sizi doğru yönlendirir ama burada önemli olan doktor ve fizyoterapi görüşü de olduğunu unutmayın. Şimdilik görüşürüz. 25. dakikaya girmek üzereyim. Antrenman başındaki hissiyatımla şu andaki hissiyatım aynı. Herhangi bir ağrı artışı yok ki bu çok güzel bir haber. Bundan sonraki süreçte de şu takip olacak. Antrenman bittikten sonraki gün içindeki ayağın durumu şişecek mi? Yoksa bu devam edecek mi? Aynı şişlik kalacak mı? Bunu gözlemleyeceğiz. Bundan sonrasında da tekrar güzel bir yol haritasını belirleyeceğiz geri dönüş protokolüyle beraber. Ah, şu kadar koştum ama nefes nefese kaldık be. Yavaş dönüşle ilgili şunu söyleyeceğim bu arada. Hani herkesin yavaşı kendine göre ya. Bir fikir oluşturması için söylüyorum. Yani benim 2.30 maratonum var. 70 dakika en iyi yarım maratonum var. Şu an 6.30 pace koşuyorum. 6.30 pace. Çünkü şu an bir yine videonun içinde tekrar tekrar söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Bir dönüş protokolü bu arkadaşlar. Acele etmeyeceğiz. Bu çok önemli. Acele etmemeniz gerekiyor. Acele etmediğiniz zaman işler göreceksiniz daha yolunda olacak. Şu an 4. kilometrem bitti. 6.25-6.35 arasında koşuyorum ve o 4 haftanın koşmamanın getirdiği bir nefes nefese hissiyat yaşıyorum şu anda. Buna da çok üzülmeyin. Yani genelde sporcular, koşucular şöyle yapıyor. Hani çok gerildiğini düşünüyor birden. Çok gerilemiyorsunuz. Evet, ilk birkaç hafta vücut tekrar alışması, o akciğerlerinizin, kardiyovasküler sisteminizin alışması biraz vakit alıyor. Çok doğru. Ama kaslarınız bunu hatırlıyor. Sistem direkt bu paterni hatırlıyor ya. Bu adam koşuyordu, bu kadın koşuyordu diyor. Ve hemen toparlıyorsunuz. O yüzden bu geçici. Buna bakıp moralinizi sakın ha sakın bozmayın. Bu çok ama çok normal. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü koşuya dönen sporcular sakatlık sonrasında ilk idmana bir çıkıyorlar. Hani ağrıyı geçtim. Sadece detraining olmuş gibi düşünüyorlar. Yani bu bir zaten uzun vadeli bir sakatlık değildi benim yaşadığım. Hani bir yaralanma diyebilirim. Çünkü çok uzun sakatlık süreci de kalmadım. Yani aylar geçmedi. 3 ay falan olmadı. 3 ay olsa evet o detrain'i hissedebiliriz. Yani antrenmansızlığın getirmiş olduğu kaybı hissederiz ama böyle sakatlıklar ve yaralanmalar, hele ki antrenmanınızı devam ettirebildiğiniz ufak yaralanmalar hiç canınızı sıkmasın. Bu işin içinde olan bir şey bu. Yani koşmak Spor yapmak, triatlon yapmak, bisiklet sürmek, yarışlara katılmak, antrenmanlarda keyif almak, yeni insanlarla tanışmak, yeni yerleri görmekle beraber sakatlık da bu paketin içinde. Bunu kabul edelim. Bu paketi kabul ettiğiniz zaman olaylar daha rahat oluyor. Evet, ben bitirmek üzereyim. 3 dakikam kaldı. Ayağım böyle gergin hala. Ya ama şey değil, hani artan bir ağrı yok. Artan bir sızı yok ki bu çok önemliydi benim için. Böyle bir gerginlik ve doluluk hissi var sadece. Ama onun haricinde böyle kesinlikle bir acı yok. Bu çok güzel. Dediğim gibi koşudan sonra da gözlemleyeceğiz bakalım neler olacak. Bu sürecin umarım birçok koşucuya ilham olmasını umuyorum. Yani çünkü bunu ne kadar pozitif atlatırsanız bu süreci, demiyorum ki üzülmeyin, yokmuş gibi davranın demiyorum. Ama kucakladığınız zaman bu tüm duygu durumlarını emin olun çok daha rahat ilerliyorsunuz. Benden bugünlük bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Evet. Antrenmanım bitti. 30 dakikada oldu. Tabii 5 kilometre olmadı. Birçok koşucu bunu 5 dakika tamamlar. Çok normal. <laughs> Yuvarlak olsun rakam hocam. Yani 5 kilometre, 5 kilometre, 10 kilometre, 10 kilometre. Evet, bitti. Sol ayağım burkulmuş olan ayak. Şu an siyah çorap olduğu için çok belli olmuyor. Yani şişliği ama hala şiş. Hissiyat olarak gayet iyi. Hiçbir sorun yok. Yani koşmamış gibiyim şu an gerçekten ama buna aldanıp gitmiyorum ve bu süreçte benim aynı zamanda hani kolektif ilişkiden bahsetmiştim. İşte fizyoterapistler, ondan sonra aynı zamanda doktor görüşü ama bununla beraber evde sizi çok destekleyen birilerinin olması bu süreci daha da hızlandırıyor. İşte hani bu tarafta nişanlım Gözde sağ olsun. <laughs> Beni hani bayağı bir şey yaptı. Şu an o da burada yürüyüş yapıyor benimle beraber. Ondan sonra yani evde bir kolektif ilişki olması da çok önemli. Yani eşinizin, kız arkadaşınızın, annenizin, babanızın yaptığınız branşı iyi anlaması ve bunun bir gerçek olduğunu da kabul ettiği zaman size de şey demeyecek yani oğlum, evladım bunu yapma, çocuğum bunu yapma, sen sakatlanıyorsun vesaire demeyecek. O yüzden o tarafın da bilinçlenmesi çok önemli ki yani zaten koşan bir eşiniz varsa ya da işte örnek veriyorum hani o da bir branşla uğraşıyorsa bunu anlayacaktır. O nedenle bu da çok önemli. Yani evde de kolektif bir ilişki olması önemli. Bakalım bugün nasıl olacak? Hissiyatlar şu an gayet iyi. Antrenman bitti, gayet iyiyim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin gelmesinin devamını istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ben başımdan geçen tüm süreci anlatmaya gayret ettim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sakatlanıp da izlediğiniz zaman da ufacık da olsa bir umut ışığı olmuştur sizler için. Bana oldu, anlatırken çok keyif aldım ve gerçekten sürecin iyi geçtiğini görmek gerçekten beni çok motive etti. Siz de motive olun. Koşuyla kalın. Hoşça kalın.